Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yavaş yavaş artık hayvan hastalıklarıyla alakalı videolar çekmeye başladık. Bugün trichomoniasis rahatsızlığından bahsedeceğiz. Neler sebebiyet verir? Nasıl bir rahatsızlıktır? Başlangıç evresi nedir? Genetik midir? Nasıl başa çıkabiliriz? Tamamen tedavisi var mıdır? Bunlardan bahsedeceğiz. Biz veteriner değiliz. Sadece kanatlı sever dostlarınızız. Ama kendi hayvanlarımızı yapmış olduğumuz ve uygulamış olduğumuz tedavilerden almış olduğumuz sonuçlar doğrultusunda sizlere tecrübelerimizle paylaşacağız. Şunu da bahsedeyim. Veteriner arkadaşlarımız çok fazla olduğundan bu tecrübeleri veteriner arkadaşlarımızla birlikte ortak bir şekilde elde ettik. Onu da söyleyeyim çünkü kanatlı uzmanı veteriner arkadaşlarımız Türkiye genelinde çok fazla yok. Ama biz yine de tecrübelerimizi size aktaralım. Trichomoniasis nedir? Tek hücreli bir protozoa bakterisinin kuşlarda ve kanatlılarda sebebiyet verdiği bir rahatsızlık türüdür. İlk çıkış noktası kumru ve güvercinlerde çıkmıştır. İlk olarak nasıl bir rahatsızlıktır? Belirtileri nelerdir? Protozoa nedir diye sorarsanız protozoa bakterisi kamçılı bir bakteridir. Tek hücrelidir. Yani ökaryot bir hücredir. Ökaryot hücre yani hücresiz diye adlandırılan bakteriler vücuttaki bizim kendi içimizde de bulunan iyi huylu ökaryot hücreler olduğu gibi bu da kötü huylu kamçı türlü bir ökaryot hücredir. Hücresizler diye geçer. Öyle anlatayım size tıbben.
Peki nasıl hayvanlara bulaşır? Şöyle anlatayım. Çeşitli yollarla hayvanlara bulaşır. Bu yemden, dışkılamış oldukları dışkıdan, işte yavru bakımında anne babadan veya dışarıdan gelen kumru gibi dışarıdan hayvanları sizin hayvanlarınızın bulunmuş ortama gelmesinden, orayı pislemesinden, onların su kaplarından su içmesinden, yem yedikleri yerden yem yemesinden gibi çeşitli envanterlerle hayvanlara bunlar bulaşabilir. Ne gibi belirtileri vardır? Çoğu zaman belirti vermeyebilir büyük kuşlarda ama ilk olarak gözle görülebilen etkisi bizim halk tabiriyle pamukçuk dediğimiz, beyaz peynirleme dediğimiz ya da beyaz hayvanın gırtlağında, ağzında, burnun mukozasından çıkan böyle beyaz sarımsı bir kokulu bir madde vardır. İlk bakıldığında oradan anlayabilirsiniz bunun trichomoniasis olduğunu. Bu hayvanların gerilemesine sebebiyet verir. Dolaşımının, sindirimin bozulmasına sebebiyet verir. Ve bu sadece böyle kursakta oluşan bir bakteri türü değildir. Vücudun diğer organlarında da saklı bir vaziyette bulunabilir. Ve diğer beslenmediği sürece de hayvanlar tam manasıyla kendilerini tedavi olmadığı sürece bu hayvanları gitgide öldürecektir. Çeşitli rahatsızlıklara da paralel olarak sebebiyet verecektir. Biz böyle bir rahatsızlık meydana geldiğinde birçok kez dediğim gibi bunun genetik faktörü var mıdır? Çok fazla bununla alakalı makale yok ama genel görüş olarak söyleyeyim size. Trichomoniasis tam manasıyla genetik rahatsızlık olarak da kabul ediliyor bazen. Şöyle söyleyeyim, anne babada trichomoniasis varsa diyor bazıları, genetik olarak çıkan yavruda trichomoniasis olabilir diyor gelecekte diyor. Baştan anlaşılmasa da diyor. Vardır yoktur tam manası bilmiyorum ama bu işte dediğimiz gibi tek hücreli bir bakteriden hayvanlara geçen bir rahatsızlıktır. Tek hücreli derken kamçılı bir hücredir. Mikroskopta baktığınızda kamçıya benzer bir yapısı vardır. O yüzden tek hücreli protozoa bakterisinin sebebiyet verdiği bir rahatsızlıktır. Biz bunun tedavisinde kanatlı severler olarak ne yapıyoruz? Güvercinlerde bu pamukçuk şeklinde görülür. Bazı horozlarda ve bazı tavuklarda da kursakta, gırtlakta bakteri şeklinde görülür. Peynirleme şeklinde, pamukçuk şeklinde görülür ama çoğu zaman kanatlıların tavuk cinsinde veya işte papağanlarda veya şu an doğa kuşlarında, sakalarda, floryalarda, kanaryalarda yüzde gözde çiçek gibi şişme yapar. Mukozaları şişirir. Burun kısmındaki mukozanın şişmesine sebebiyet verir. Ağzını açıp kapatır ve böyle lastiksi böyle bir pislik bir sıvıyla gagasını açıp kapatır hayvan. İşte bunu artık tecrübeyle veyahut tecrübeyle bizim gibi tecrübeli arkadaşlar varsa bu konuyla alakalı hayvan bakan tecrübeyle anlayabilir. Ama bunu tecrübeyle anlamayan arkadaşlar bu rahatsızlığı gidip birçoğu zaman biz de anlamayabiliriz. Bu rahatsızlığı gidip bir veteriner kontrolüyle laboratuvara gönderilerek veteriner de bunu ilk bakışta anlamayabiliyor.
Bunu laboratuvarlara göndererekten bunların testleri yapılarak trichomoniasis olduğunu tam %100 bu şekilde anlayabiliyorlar. Biz şimdi gözle gördüğümüz trichomoniasis tedavisi nasıl yapacağız? Öyle bir rahatsızlığımız yok. Sadece kullandığımız ilaçlarda bu nedir onlardan bahsedeceğiz. Biz bir önceki videomuzda kanatlarda kullanılan başlıca bazı ilaçlar diye başlık attığımız bir video var. Orada da genel ilaçları tanıttık ama trichomoniasis rahatsızlığı dediğimiz gibi bakteriyel bir rahatsızlıktır. İnsanda da belirli bölgelerde görülen bir mikroptur bu. Bu mikrobun tedavisinde insan üzerinde nidazol dediğimiz şöyle bir tablet ilacımız vardır. Elimdeki 250 miligramlık. Bu tablet kullanılıyor insanlarda. Aynı bakteri insanlarda da genital bölgede rahatsızlıklara sebebiyet veriyor. Bu hayvanlarda, kanatlılarda çok farklı rahatsızlıklara sebebiyet veriyor. Görmüş olduğunuz nidazol ilacını biz kanatlılarda kullanıyoruz. Ben 250'ni kullanıyorum. Bunun 500'lüğü de var. Bir de bundan bahsetmiştik. İç çiçek rahatsızlığında ve hatta göz sulanmasında kullanmış olduğumuz bizim bulunduğumuz bölgede elde ettiğimiz bir damlamız var. Bu damlayı kullanıyoruz. Nasıl kullanıyoruz? Hayvanımızın trichomoniasis olduğunu anladığımızda içerisindeki pisliği çeşitli görseller eklemeye çalışacağız videomuza. Hayvanın ağzındaki pisliği temizledikten sonra tam manasıyla emin olduğunu ve kusturabiliyorsak, hatta kusturduktan sonra hayvanımızı bir adet şöyle, onu da buldum yani iki tane kalmış. Şöyle şu tabletin bir tanesini atıyoruz hayvanın ağzına aç karnına. 2 saat sonra yemleyebiliriz veya annesi babası yemleyebilir. Daha sonra bu ilacı verdikten sonra bu sabah verdiysek bu ilacı akşamüstü de 2-3 damla şu bizim bulunduğumuz bölgede bulunduğumuz iç çiçek için olan ve aynı zamanda trichomoniasis'e de faydalı olan damladan 3 damla damlatıyoruz. Bu tedavi bir hafta, 3 gün ile bir hafta arasında değişiyor. Tamamen ortadan kayboluyor. Fakat şöyle bir durum var. Bu bir mikozal bir bakteri türü olduğu için vücudun protein üreten bazı noktalarına yerleşebiliyor. Gizli bir şekilde hem hayvan kendi başına bağışıklık kazanıyor ama daha sonra kendi yavru ürettiği zaman, yumurtadan yavrusu çıktığı zaman veya civciv ürediği zaman kendi dışkısında bulunan bu bakteri kamçılı bir bakteri türü olduğundan hayvanın bağışıklık sistemi düştüğünde dışkısındaki bu bakteri var oluyor veya işte hayvana kusarken güvercin veya muhabbet kuşu yavrusuna kusarken, beslerken veya kanarya beslerken bunlara kusabiliyor ve bu bakteri yavruya geçiriyor. Annesinde var ama biz bunun farkında değiliz çünkü protein üreten mukozalara yerleşmiş durumda, iç organlara yerleşmiş durumda. Bu bakteri biz dışarıdan gördüğümüz kadarıyla sadece zannediyoruz ki yemesine engel oluyor. Boğaz yolları işte sanki insanlardaki gibi üst solunum yolu enfeksiyonu yapıyor. Genizi tıkıyor ama öyle değil. Kalp, karaciğer, dalak gibi protein kaynağı olan organlara yerleşip bunlara da zarar veriyor arkadaşlar. Birçok hastalığın sebebi de budur.
Dediğimiz gibi hastalık tedavisinde anlaşılıyor zaten. Bu ilacı kullandığımızda hayvan 3 ila 1 hafta arasında kendini toparlamaya başlıyor. Yem yemeye başlıyor. Hayvanın dışkısı da nasıl oluyor? Yeşil beyaz sıvı şeklinde, aynı bu salmonella ve koksidiyoza benzer bir dışkı gibi oluyor ama dışkısında bir kahverengilik de oluyor aynı zamanda. Beyazlık ve kahverengilik de oluyor. Yeşil beyaz ve kahverengilik de oluyor. Biraz sıvı oluyor. Kokusundan da anlaşılıyor. Dediğimiz gibi arkadaşlar bugün bu hayvan hastalıktan bahsettik. Peki bunu bulaşmasını engellemek için ne yapmamız gerekiyor? Önce doğal yöntemlerden bahsedeyim. Bir, doğadaki kuşların, kumruların veyahut işte başka gelebilecek serçe gibi kuşların sizin suluklarınıza veya yemliklerinize veya koymuş olduğunuz yem sakladığınız kaplara ulaşmasını engelleyin. Dışarıya saldığımız için muhakkak hayvanlar bir iç içeler ama tabi onların da belirli mikroplara veya bakterilere karşı bir bağışıklık ve immün sistemi var gelişmiş seviyede. Ama biz mümkün mertebe dışarıdan gelebilecek, doğal yolla gelebilecek hastalıkları engelleyebilmek adına bu tip dışarıdan gelecek doğal hayvanlara bir izole ediyoruz. Mümkün mertebe çok fazla olmama kaydıyla. Artı doğal immün sistemini geliştirici bizim hazırlamış olduğumuz bazı ilaçlar var. İşte su, doğal ilaçlar bunlar. Yani ilaç dediğime bakmayın. İşte önceden koca karı ilacı denilen bizim hayvanlara hazırlamış olduğumuz koca karı ilaçlarımız var. Bunlar neler? İşte sarım, bizim hazırladığımız en basitinden söyleyeyim. Bütün kuşçu camiası ve kanat camiasının bildiği. Limon, sarımsak, sirke, su, soğan, nar, portakal ve mandalina gibi çeşitli vitamin verici şeylerin karışımıyla, tabi bunların hepsini karıştırmıyoruz ya, hepsinin farklı şeyler var. İşte zeytinyağı gibi doğal ürünlerin karışımıyla biz bunlara karışımlar hazırlıyoruz dışarıdan takviye olarak. Ekstradan yem katkımız var. Onu daha sonraki videolarda göstereceğim. Onu ben 2-3 yıldan beri kullanıyorum. Bir veterinerin kendi üretmiş olduğu, daha önceden bir ilaç firmasında çalışıp sonradan kendine bir yer açan bir veterinerin kendi üretmiş olduğu bir yem katkı maddemiz var. İçeriğinden ve içeriğinde bulunan maddelerden bahsederiz. Bu da benim kuşlarımdaki bu rahatsızlığı mevsimsel geçiş olarak %90 küsür azalttı. Yemlerine haftada bir olmak üzere yemlerine uyguluyorum. 1 tona 1 kilogram şeklinde toz halinde alıyorum o ilaçtan. Ben size bahsederim. Nerelere bayilik vermiş onları da öğrenirim. Daha sonra bir video çekerim. Dediğim gibi bunu veriyorum. Ve kuşlarımı korumaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu hastalıktan biz şöyle de korunabiliriz. Abi veya dostum dediğiniz bir şey varsa işte abi bu rahatsızlığı da çekin. Bunun alakalı ne önlem alıyorsunuz? Veya bu rahatsızlıkla alakalı şu ilaç da var. Bunu tavsiye ediyor musunuz? Kullandınız mı diye sorarsanız ben size en kolay ve en basit yoldan ulaşabileceğiniz ilaçla yapmış olduğum tedaviyi gösteriyorum. Bizim ulaşamadığımız daha farklı, daha etkili ilaçlar vardır muhakkak. Bunları da önerebilirsiniz. Bunları da edinip sizlere bunların bilgi paylaşımını da yapabiliriz.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tüm kanatlı dostlarına, tüm hayvansever kardeşlerimize, arkadaşlarımıza buradan selam iletiyorum. Onlara dua ediyorum. Dualarını bekliyorum. Bizi bu camiada var etmek istiyorsanız beğenin, abone olun ve destekleyin arkadaşlar. Yorum yapın. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.